Dazlaklar Efendisi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaisa okuyor oynuyoruz. Oynamama bak lan. Çekiyor musun?
Çekiyorum çekiyorum. Ben de oynayayım dur. Dans et. Ben DJ'yim oğlum.
Oyna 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 oyna. Oo yeah, oh yeah. İşte bu. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Tam Kaisa oynuyorum burada, evet.
Ananı sikeyim.
Evet, yanımızda ben ve şey var, Musa var. Hoş geldiniz arkadaşlar siz de.
Hoş bulduk arkadaş. Ne yap?
Benim kim olduğumu
Nasıl konuşma lan bu? Allah sıkar mısın?
Konuşamıyor.
bilmiyorsunuz, bilemeyeceksiniz.
Konuşma yetisini kaybettirdi.
Şaka yaptım. Benim adım ne lan?
Ne senin adın?
Pal Çivin.
Ne?
Oy, keskin nişancı yine vurdu.
Ne senin adın?
Ben de bilmiyorum işte. Ben de sana sordum.
Evet. Yanımızda Bekir Yılmazlar var arkadaşlar. Kanalına abone olabilirsiniz. Ve o da şurada gözükecektir. Bekir hallet onu.
<laughs> Şerefsiz. Oğlum.
Sağ üst veyahut da sağ alt. Şey, her nerede gözüküyor halletin amını.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımdan önce Rıza'nın kanalına abone olun. Tekrar aktif oluyor.
Aynen.
Baya baya hardcore atacak artık videoları. O yüzden abone olun arkadaşlar. Siz ne kadar abone olup beğenirseniz videoları, o da o kadar uğraşır videolara.
Aynen.
Yani ben uğraşırım. Editörü benim şu an.
Kadar zevke gelir.
Editörü benim.
Aynen. Kral geri dönüyor arkadaşlar. 006.
Dazlakların efendisi geri dönüyor.
İşte bu. Bana böyle şeylerle gelin. Minyon çalma lan ipne.
Oğlum niye lan? Burada ikimiz
Urf da olsun.
Ayıp değil mi lan Ferhat abinin mekanı?
ayıp deme lan.
Bırakın lan beni. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bir söz söyleyeceğim.
Ayıp değil mi lan?
Ha, yarım saattir bunu bekliyor arkadaşlar.
Zenginle fakirine... Abi bir saniye abi, şimdi o müdahale ederseniz olmaz.
Tamam söyle lan. Dinliyoruz kardeşim.
Aha bre. Ölüyorum lan.
Ölmem kardeşim ben. Merak etme, benim bariyerim var daha.
Kardeşim ben bunu aldım. Sana da geliyorum.
Tamam tamam, gel gel gel.
Ananı siki.
Küfür etme
Kestik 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 kestim.
Oğlum o neydi öyle?
ya, yeter ya.
Aha öldü öldü öldü. Vur bir tane düz vuruş at. Helalsin.
Oy.
Helalsin.
Helal ki. Helal ki.
Tam sen söz söylüyordun en son, onu söyle hadi.
Helal ki. Helal. Evet, sözümü söylüyorum. Zenginle ananı sikim geldi.
Ben söyleyeyim mi senin sözünü? Sordum soruyu, soktum boruyu, hadi bakayım.
Al işte.
<laughs>
Zenginle fakiri nasıl ayırt edersiniz arkadaşlar? Hadi bakayım. Bunu bir cevaplayın.
Nasıl ayırt ederiz? Ben
Aha. Kanka adam ama öldüm.
öl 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 öl.
<gasps> Şerefsiz sattı beni.
Satmadım oğlum. Can bastım.
Pinkleyin lan şunu, kötü olduğunu anlasın ama.
Can bastım.
Ha, o zaman pink demeyin. O zaman kimi pink diyoruz bilin.
O zaman Musa'yı her zamanki gibi. Nerede?
Musa'yı pinkle, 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 pinkle.
Oğlum adam ilk defa ölmemiş, kill almış bir de üstüne. Helal lan.
Tabii.
Oo.
Sen konuyu değiştirdin Rıza şerefsizi.
Şaşırtıyorsun. Ne oğlum, ne amına?
Evet, sen sorun cevabını söyle. Sorun cevabını söyle. Hadi.
He.
Hani bak alıyordun bize.
Beyler söz şuydu. Zenginsen Range Rover, fakirsen game over. Hadi bakayım yat aşağı.
Oy, <laughs> yarım saattir bunu mu düşünüyordun amına koyayım cidden?
Ha, bravo. İşte bu.
Hayır şerefsiz hala cevap vermedi ki.
Aynen bunu düşünüyordum. Ama güzel laf değil mi oğlum? Yazın bir köşeye, lazım olur.
Yeğenim sen hani bize rakalıyordun?
Ne?
Oğlum bebenin var ya düşündüğün şeye bak.
Hani rakalıyordun?
Yılbaşından beri aynısını diyor.
Hayır alacağım alacağım
Ne diyor la?
Hani sen bize rakı alıyordun diyor.
dedi almıyor.
Bu merak mı?
Alacağım diyor almıyor.
Bu merak ne oğlum?
Bir babası nasıl şey yapıyor?
Rakı rakı.
Ha, onu halledeceğiz kardeş. Eğer 500 aboneye ulaşırsak herkesin yanında Musa'yı pardon
He kesin. He evet.
<laughs> Sevecek. Sevecek.
bir mesaj ileteceğim. Ama akşam vakti.
Sevecek sevecek.
Senin ağzına sıçarım.
Aynen. Bizde öyle şey yok.
Oğlum bak doğum günümü de şey yaparız. Bir kırmızı tuborg alabilirsiniz bana hediye olarak.
Doğum gününü kutladık kardeşim. Boş yapma işte.
Bir kırmızı tuborg alabilirsin.
Aynen kutladık kardeşim benim. Yani biz ne yapalım daha?
Tam işte.
Seni
Hediyeniz dediğim gibi olabilir yani.
Oğlum bu adam W açtı sürekli, bak engel atıp duruyor babası.
<laughs> Aha ağzına sıçtım Fizi.
Asiktir. Aha ne?
Moron Fizi.
Oğlum bu rüzgar.
La bir de uzun sürüyor ha.
Oğlum her şeyi engelliyor ya.
Belki yok kardeşim.
La işin komik tarafı bir de uzun sürüyor.
Oha. Kardeşim burada keskin nişancı var, rahat olun.
Üstünde 3000 para var neredeyse.
Ben askerliğimi sniper olarak yaptım.
Sniper yalnız ha. Kaç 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 kaç.
Call of Duty ananı.
Kaç kaç. Bak can basamıyorum kaç.
Ne yaptın ne yaptın ne yaptın?
Sniper.
Hayda. Kardeşim ben askerliğimi Call of Duty'de sniper olarak yaptım.
Evet. Allah Allah.
Tamam mı?
Ben de Sniper Ghost Warrior'da oynadım.
Tabii hadi be. İşte bu. Biz orada öğrendik bu işleri.
Oyun çok güzel. Oyun harbiden güzel ama.
No!
Bağırma.
Öldür onu öldür onu. Öldürmezsen reportsun Rıza.
Lan nasıl ölmedi? Aha.
Helal lan oğlum, o neydi bu arada? Flash attı yere attı ha. Yanlışlıkla da olsa güzeldi bence.
Oğlum.
Aa götüm titredi. Mesaj geldi galiba.
Oo, kimden acaba?
Arkadaşlar bu arada Rıza'nın Instagram'ını açıklamada bulabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Rıza adamdır.
Aynen arkadaşlar, beni takip edin. Ve bizim geleceğimiz parlak. Yiyeceğimiz ya pardon ekmekti.
Yiyeceğimiz parlak.
<laughs>
Ha adama baksana.
Vurdum bu arada ha.
Sniper.
Yalnız <laughs> kaç oğlum, o adam 6 oldu kaç.
Kanka anam vuramadım.
Bak bak orospu şeytana bak.
O adam
Bariyerim var bariyerim var. Aha öldük. Beni kovalıyor. Bastım bastım can bastım. Öldürdüm. Aa ölmedi la.
oğlum bu ne? Oğlum ölmedi.
No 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 vurma.
Ana bu da ölmedi lan.
Aha!
Oy! Oğlum o ne biçim doşlamaydı, helal lan.
Bak şimdi. Ananı neyden öldüm? Şerefsiz şunu attı. Oğlum bunu ne ara bitirdi bu oç?
Vallahi lan nasıl oldu?
Adı üstünde oç olunca bitirebiliyor.
Ebe. Oo havada W falan açtım lan. Ne yapıyorum ben aman koyayım.
Rıza ne istiyorsun? Editli mi video olsun bu video yoksa dümdüz atayım mı?
Kardeşim bilmiyorum. Ebre. Saldır oğlum. Ananı sikeyim. W nereye attım lan? Kimse görmedi oğlum. Devam et.
Çat. Ben onu nişan almamıştım.
Öldüm ben.
Aha.
Attım. Oğlum vur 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 vur. Bir şey yap ya. Bir şey yap kardeşim ya. Helalsin. Helalsin.
Oy.
Helal. Adam bana tecavüz ediyor.
Kanka ama bak bizim geride oynamamız lazım. Çünkü neden biliyor musun?
Evet. E-Sports Rıza'dan taktikler.
Aynen. Sniper olduğum için uzaktan double atmam lazım. Ve
Sonra
Adam çocuk belamı.
ooo. Musa tecavüze uğruyor lan. Musa'ya bir yardım. Neyse siktir et, öldüreceğim onu.
Bebe yine feed demeye başladı.
Neyse mi?
Maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor anasını satayım.
<laughs>
Birader adam iyi.
Oğlum ya yeter amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Rıza sen ne yapıyorsun orada? Bensiz.
Ölecek şimdi.
Oy Bekir beni izledin mi?
Yok oğlum ya.
Oğlum lan yaptığım harekete bak ya. Of yapma işte bunu bana ya.
Hayatın en iyi hareketi miydi?
Oğlum vallahi öyle bir şeydi lan. Kanka sıçra attım. Kule tam beni öldürecekken adama W attım. Ta diğer kuleden öldürdüm adamı.
Gel gel. Beni bekle, beni bekle. Beni bekle şerefsiz.
Gir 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 gir.
Yardım edin.
Aha.
Please please. Yardım ki.
Oğlum bunlar hep beni kesiyor. Haksızlık oğlum bu ya.
Ben yardım.
Oy helal işte biz buyuz ya.
Lan adamlar geldi yardım.
Kanka adamlar geldi, adamlar geldi. Anam o ne?
Oğlum Fizz gelmesin, Fizz gelmesin. Şerefsiz yine bana geliyor.
Geldi geldi.
Kardeşim sniper var burada. Bak o bende, o bende. Musa.
Ana ben niye terse döndü bu?
Hadi hadi. Rıza sen de Rıza.
Kanka ananı Z geldi, Z geldi. Kaç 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 kaç.
Aha eş ultisi. Vay oç ya.
Ya oğlum bu ne ama. Oo. Report yapacak bir şey yok.
Geldim geldim geldim. Can basıyorum.
Ana ölmedi, hiçbiri ölmedi. Kafayı yiyeceğim.
Kardeşim şunu ben bir pinkleyeyim ama bu kadar kötü olunmaz ya.
Can basıyorum abi, can basıyorum. Rıza seri gel koçum, hızlı gel. Nasıl geliyorsan gel.
Geldim, geldim abi, geldim abi.
Ben bariyer basıyorum.
Yalnız bana bir şeyler girdi.
Yaklaşma oğlum, ne yapıyorsun?
Pink abi. Oğlum o neydi?
Fizz ultisi.
Oy! Ananın.
Fizz'i tutamadım yine, baş çıktı ya. Onu da aldım. Hadi penta atacağım. Hadi penta. Atamadım. Başına attım, başına attım. Evet arkadaşlar.
Oy.
Bugün penta değil başına atıyoruz. Şurada Rıza. Musa açtı. Helalsin lan.
Oy. Wow, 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 wow.
Helal lan.
Adam kill falan alıyor.
Oh, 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 baby oh. Bu gece gelip benim oh.
<laughs>
<laughs>
Diğer falanın şarkısı değil mi lan o?
Evet.
Biri yetmez, ikincisi olsun.
O yeşil mi ver lan? Sen şarkıyı değiştirdin amk.
Kanka adam 300-500 yapıyordu. W'larıma karşı yiyince babası oldum.
Gelsene. Bana yardım. Help me. Help me.
Oy. Geliyorum, neredesin?
Buradayım.
Geldim.
Help me nigga. Bu arada var ya, Amerika'da yağma başlamış, biliyor musunuz mu?
Hı hı.
Yağma yağma. Oğlum millet Apple'ı her tarafı yağmalıyor.
Yok oğlum.
Onunu adam ne yaptı?
Öyle biliyorum işte.
Lan yardım et! Yardım et! <laughs> Rıza flash'ı gördüm. Lanet girsin götüne Rıza. Rıza konuşmuyor bu arada, report.
Ne oldu dayı böyle bir anda amına?
Ping diyelim de kötü olduğunu anlasın.
Aynen, şunu hemen pinkle.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Adam AFK la, şuna baksana la. Bu ne oğlum?
Oğlum sen niye yürüyorsun?
Ana ben niye harbi lan, ben niye yürüyorum?
<laughs> Harbi lan ben. Aa gel gel gel.
Aha adamlar burada. Kanka nişan gol.
Bekle kanka, ne yapıyorsun?
Aha almışım la adamı.
Aha öldün oğlum.
Aha. Sana yardım. Al onu la. Helal, tamam, ver ver.
Aldım aldım aldım. Var ya ultiyi tut kaçırdım yine, çaktırma.
<laughs>
Oğlum ben niye sonu aldıysam onu da bilmiyorum. Neyse ya. Müziği değiştirelim biraz. Sıktı biraz biliyor musun?
10 numara 10 numara.
Sıktı biraz biliyor musun? Müziği değiştirelim.
Aa. Aha.
Yeah.
Aa şurada şurada.
İşte bu.
Tamam bu iyidir.
İşte. Mal mal iş yap.
Aha.
Konuşma. Sikeyim.
Geldim.
Aha aldım. Piç aldı.
Oğlum ben 400-500 vuruyorum lan, niye öyle? Bu normal bir vuruş değil ama.
Kaç vuruyorsun? Oğlum 400-500 ben vuruyorum. Bir de benim Q'yla senin düz vuruşun.
Aha geliyorlar, bize geliyorlar Bekir. Bak bak, nişan aldım ve ateş.
Evet kardeşim.
Ana kime attım la ben?
Lan! Ultim niye işlemedi ona?
<laughs>
Şunu al, şunu al. Aha bir şerefsiz geliyor.
Geldi gel İzzet anam.
Ultim yok, ultim yok.
Kapattılar onu.
Ultim yok ya, 10 saniye var. Sırf mavi çalmak için atmıştım. Üzdü.
<laughs>
Biri yetmez, ikincisi olsun.
Canlarına bak lan.
Musa sikimle oynuyor.
Değil mi? Bak bak bak. Cana bak cana. Vay be.
Ya bir mırıltı sesi geliyor da bir havlıyor onu. Biraz şey yapın hadi.
Babandır.
Havlıyor.
<laughs>
Sesini kessin ki.
<laughs> Musa kudurdu bu arada.
Niye kudurayım mal ben? Kaşar.
Bak bak hala lan sizi kudurdu oğlum bebe ya.
Oğlum bak babaanneme sövdürme sus.
Geldim abi, geldim abi. Bak bak şimdi hop. Başını tuttum.
Oğlum ne yaptın?
Aha öldürdüm.
Helal.
Baba tek attı kardeşim.
Kanka gel şu midi kurtaralım. Yardır koçum.
Onlar bizi kurtarsın. Gel sen can basayım gel.
Allah.
Dalın lan.
Bas bana bas.
Basıyorum sana kardeşim, basıyorum.
Allah.
Dalını.
Dalın lan.
Kardeşim girmemiz yok mu?
Bastı bazı. Oha öldün amına koyayım.
Şu hareket yaptıysa.
Tamam.
Oy.
Al canla bastım sana basıyorum.
Aha.
Amına koyayım yapma.
Gerizekalı.
Aptal oç.
Helal lan.
Gelme bir daha. Ofisten gıcık oluyorum. Orospu çocuğu beni öldürüp durdu kaç kere.
Oğlum gördün değil mi? Eş bizi öldürmeye çalıştı ha.
Kanka kendini kurtarmaya çalıştı bizim yanımıza gelerek. <laughs>
Biz ölüyorduk oğlum onun yüzünden. Ultisi varken geldi ama.
Boş ver. Oğlum o ultiyi yeseydi ölürdü zaten.
Evet. Aha adam buradan geliyor ha.
Gel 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 gel. Rıza gel.
Adam geldi. Adam geldi. Arkada la arkada.
Oğlum adam yok. Biz adamız.
Ben öldüm. Tecavüz ayağımına.
Kanka ben seni saldım galiba. Kaç kaç.
Zelzele.
Aldılar beni.
Rıza, Musa kaç. Bekle bekle. 2 saniye.
Al. Şunu bir pinkleyeyim gene ya.
Bay bay. Bay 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 bay. Öl bakayım, öl bakayım.
Şu an öldüm bak.
Rıza, Musa gir arkandayım.
Siktir git.
<laughs>
Mala bak.
<laughs>
Ciddi diyorum bak. Lan oğlum gelsene gerizekalı moron. Adam orada base atıyor. Lan moron.
Allah'ım moronu. Gelsene.
Of yarım akıllı ya. Bekle geldim kankam.
Bak. Susun babaanneni seviyorsan sus sikerim babaanneni.
Ben senin babaanneni sikerim bak. Amına koydum.
Amına koydum.
<laughs> Aha.
FETÖ'cüsü.
Niye? Aha öldüm la.
Oy. Kanka keskin nişancıyım ha, görüyorsunuz mu?
Öldüm la ben.
Sen de
Rıza nerede?
Ben de öldüm.
Evet. Rıza bayıldı. Yasuo tarafından katledildi. Bıç oldu. Bıç yedi Yasuo'dan.
Ama tek attım kanka. A. Bak şimdi ses verin, ses verin. Herkes bir ses versin.
Evet kardeşim ne var?
Ses verdiniz mi?
Evet.
İşte bu. Ejderi alak da tank olak la.
Götünü sikeyim.
Bak ben size diyorum, bana hediye olarak bir tane kırmızı bork yeter. Bunun şurada.
La oğlum bebe hala ne diyor ya mal.
Bir tane yeter zaten, kaç lira bir tane.
Oğlum ayva yedik. Hayda. Adam öldü la.
Geliyorum geliyorum Rıza bana kaç. Rıza bana gel.
Kanka geliyorum.
<gasps>
Oğlum.
Rıza, Musa'yı da sikiyorlar.
Ah benim amma koydular.
Ben kaçtım.
Açan.
Amına koyduğumun fizi.
Helal.
Aptal oç.
İşte bu ya.
Kim diyor lan?
Nasıl bir hasar var ama. Ultin kaç saniye la senin?
14.
Aa. Öldün mü?
Öldüm galiba.
Oha. Bu?
Olmadı bu ya. Rıza, ikimizi ayırıyorlar kardeşim.
Olmadı bu.
Olmuyor.
Vallahi ya. Baksana oğlum. Zaten şu moron zaten Allah versin. Ne yaptığı belli.
Ne yapıyormuşum ben?
Pinglerin de kötü oynadığını anlasın.
Oy Bekir gördün mü?
Kanka ben o sıra ping demekle meşguldüm ama bunu gördüm.
<laughs> Kardeşim buna o ay siktir.
Oğlum ne güzel müzik çalıyor la. Parti DJ. DJ Yarak. MC Yarak. Bekle geliyorum Rıza. Rıza geliyorum, kaçma. Geldim abi. Kaç. Bana kaç. Bana kaç.
Hayda.
Musa gir.
Alırsın orayı. Musa vur Musa.
Vay oç. Oğlum beni çekip duruyor. Nasıl? Babanı sikeyim Darius ya.
Musa adam.
Musa report amına koyayım.
Ben kaçar.
Musa'ya baksana.
İkisi
<laughs> Kendi
Vallahi report ya.
çok güçlü bunlar.
halinde dönüyor amına koydum topu.
Lan ikisi çok güçlü, ben uzak.
<laughs>
<laughs> Beyblade.
Vay be.
Mal ben kaçar diyor, hala üstüne gidiyor. Mala bak, hareketlere bak. Pinglerin de kötü olduğunu anlasın.
Sövdü, sövmemi istiyor herhalde.
<laughs> Rıza. Rıza AFK arkadaşlar.
Evet karşım geldim hemen bir saniye.
Pinglerin de kötü olduğunu anlasın.
Allah. Aynen hemen report ediyorum. Ananı o ne?
<laughs> Öldü.
Adam buradaymış lan.
<laughs> Adam görmedi abi, yok böyle bir şey. Geliyorum.
Yo oğlum böyle bir şey yok ya. Ben ne güzel Musa'yı pinkleyecektim ya. Ne oldu la öyle? Hadi bir anda al onu. Öldüm. Az siktir.
Ölmem.
Adam alıyor lan.
Onu satayım. Oh shit. Bu arada mal gibi oynadım. Ulti kaçırmasam amına koymuştum onu. Musa'ya bak Musa'ya.
Kanka o adam GG, o ölmez.
Pinglerin de kötü olduğunu anlasın.
Bak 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 bak.
Ping'de de Rıza.
Dur dur dur. Pink pink pink.
Tilt oldum mal zaten. <laughs> Ping'de de biraz daha tilt olsun.
Şuna bak ya.
Yok oğlum niye tilt olayım ben, sen miyim?
Moron. Moron. Moron.
Geliyorum arkadaşlar.
Kötü oynasam da eleştiriyi kabul ederim ben. Senin gibi miyim ha?
Helal lan.
Sen öyle misin amına koydum?
Öldürün oğlum şunları ya.
Bak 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 bak.
Yeterse yeter. Başlıyorum artık. Gerçi oyun bitti ama olsun.
Pinglerin de kötü oynadığını anlasın. Dın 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 dın.
Oo, Yasuo'ya bak Yasuo'ya. Faker falan yapıyor bu iş.
Geliyorum geliyorum, dur geliyorum.
Kanka.
Oğlum bensiz gitme artık ya Rıza.
Gel gel gel. Gel gel gel. Oy.
Oğlum şimdi Yuumi olacaktım, içine girecektim.
Kanka da Darius'a bak, Darius'a ne çekmiş. Şunlara bak.
Çivili mi almış?
Çivili çekmiş ama. Aha.
Gel.
Ben seni bufflıyorum, sen kaçma. Canladım. Oha amına koyayım.
Aa.
Bu arada öldüm sandım, flash attım lan.
Kaçma sen kaçma.
<laughs> Ama orada bir klas hareketliği gördünüz mü kardeşim? Ha?
Yani.
Sıçra attım ve içinden adam aldım içinden. Ben var ya ama
Helal lan. Rıza götünü ayağımı sokayım.
işte bu ya.
Sus artık. <laughs>
Kardeşim ben orada var ya 10 numara 10 numara.
Ben konuşuyorum Allah'ım.
Geldim geldim.
Ananı sikeyim.
Allah ben öleyim kardeşim artık bir şeyler yapın yani.
Sen ölü bir adamsın zaten.
Aha hızlanma bak.
Musa da yarrağımı yemiş bir adam.
<laughs> Oğlum bu ya Yasuo da full ebedi.
Sen adam bile değilsin, ne konuşuyorsun?
Oy Bekir.
Ya amına koyayım, tek atıyor oç ya.
Kanka adam.
Oğlum, bu ne ya?
Şimdi onun babası olacağım ben. Hasiktir.
Arkadaşlar şu an şöyle bir taktik değişikliği yapıyoruz. Hemen Zhonya'ya gidiyoruz. Amına koyduğumun Fizz'in anasını sikeyim bu arada. Orospu evladı.
Alın lan.
Bak bak Rıza'ya da tek attı. Rıza öldün kardeşim.
Bekir çıksana, çık çık.
Musa'ya bak. Bekir ne amına koyayım?
Bekir niye duruyorsun orada, çıksana.
Oğlum bebe özür yok lan Musa Bekir. Amına
<laughs> Çarpıldım.
Kafası karıştı falan.
Kaç kaç öldün. Öldün ki.
ölmedim kardeş.
Öldün.
Gördün ananı sikeyim.
<laughs> Geliyorum geliyorum, bekle beni bekle.
Ben ölmem.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir durumda şunun içine gir. Gerizekalılar hiçbir şey yapamıyor. Vuramıyorlar. Base'deyiz ya, onu kullanak.
Sadece beni ölüler görebilir.
Kanka oha.
Onu satayım, oh shit.
İndir onu.
Oğlum. Neyse ben canımı fullledim moruk.
Kanka şey hasar yemiyor la.
Kim? Darius mu?
Darius. He.
Yer yer. Ona biz başka şeyler de yediririz. Oğlum video çok uzun oldu ya.
Olsun olsun.
Biraz kırpmamız lazım.
Fucker motherfucker. Kanka şöyle.
Gel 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 gel.
Aha.
Fizz geldi.
Bre.
Öldür o uçu.
Girin lan, girdim girdim, gir gir gir.
İşte bu.
Acıma gir.
Aha.
Musa sen git. Geldim karşıma hadi.
Musa gel gel gir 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 Musa gir. Koş. Bak hızladım, hız basıyorum, hız basıyorum hadi.
Diyemiyorum ne yapıyorum.
Ve nasıl gaza geliyor <laughs> amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Aha. Beyler beyler yardım. Amınıza koyayım yardım. Adamsınız. Rıza canladım canladım Rıza.
Oğlum bu ne lan?
Aa öldürdüm. Öcünü aldım kardeşim. Kanın yerde kalmadı.
Helal.
Bir saatten sonra zor.
Bitirme diyor lan.
Amına koyarım, video uzun oldu. Yeter.
Sal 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 bitir bitir bitir. İş.
GG easy easy easy.
İşte bu. Evet arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun.